Eski evin loş ışığında gerginlik havayı doldurmuştu. "Bana her şeyi anlatacaksın," diye haykırdı. "Doğum ne zaman oldu? Bebeğe ne oldu?" Serhat her şeyi öğrenmişti. "Bu utancı tek taşımayacağım," dedi. "Kadere babasının sen olduğunu söyleyeceğim." "Peki nerede o kadın?" diye sordu öfkeyle. "Niye kendi çocuğuna sahip çıkmadı? Niye bu çocuk sokaklarda perişan oluyor?" Annesinin soğuk yüzü gözlerinin önüne geldi. "Sen hiç üzülmedin, değil mi?" diye fısıldadı. "Merak beni aldattı ve gizlice bir bebek doğurdu," diye itiraf etti sonunda. "Bu çocuğun hakkını istiyorum," diye haykırdı adam. "Onu bulmadan rahat etmeyeceğim. Dedim sana," dedi diğeri sertçe, "o hakkını senden alamaz. Artık çok geç," dedi kararlılıkla. Oldu bile. Dışarıda gök gürledi, kalpler paramparça oldu. Karanlık, evin duvarlarına sinmiş sırları fısıldıyordu. Ve o an, herkes kendi günahıyla baş başa kaldı. Bir çocuk ağlaması geceyi yardı, sessizlikte yankılandı. O an herkes anladı, hiçbir sır sonsuza dek gömülü kalmazdı. Güller ve Günahlar, yakında bu kanalda.